Rum kralı Efendimiz'e gönderdi sallallahu aleyhi ve sellem. Doktorlar Medine'ye. Medine'de doktor işsiz kaldı. 2 sene durdu. Bir hasta müracaat etmedi. Halbuki Rum doktorları o zaman meşhurdu. Tıpta ileriydi Rumlar. Geldi dedi, ya Resulallah bana müsaade. Ben dedi şimdi burada boşuna duruyorum. Gideyim bari memleketime, belki bir işe yararım. Olur dedi, müsaade senin dedi. Ama dedi gitmeden evvel şunu sorayım. Siz hiç hasta olmaz mısınız dedi ya. Bir kişi gelmedi. Dedi ki nahnu kavmun la ne'kulu hatta necu'u ve izâ kenlâ lâ neşba'u. Bunu yapsak yeter. Biz öyle bir ümmetiz ki acıkmadan yemeyiz, yedik mi de doymayız. Onun için de hasta olmayız dedi. Usul bu. Yemeyin hepten demiyoruz ama acıkmadan yeme. Hele yemek üstüne yemek sokmak var ya, bazı kere böyle o eskiden şey vardı ya, çamaşır makinelerinin merdanelileri var böyle. Fazla çamaşır tıktın mı içine böyle gur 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 dönmeye zorlanır. Bazı kere mide böyle hazmedemiyor, dönüyor böyle zorlanıyor. O adam yine yeni bir şey geliyor, ondan da tıkıştırmaya başlıyor. Ya bir nefes al ya. Ya. Dedi ya hiç yiyecek halim kalmadı dedi. Yok yok, yemin bile bir şey yok. Bir de baklava gelince yine elini uzatmaya başladı. E dediler hani yemin ettin ya, yer yok. E dedi padişah gelince, he bura hep dolu olsa padişah gelince ne olur? E dedi herkes kalkar yer açar dedi. He bu da dedi şimdi bunun yeri başka dedi.